Çanakkale zaferini elde etmemizde tabii ki o dönemin şartlarında, zor şartlarda bütün bir milletin mücadelesi var. Bize bu toprakları vatan kılan şehitlerimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Bugün hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. İnşallah Rabbim bir daha bu millete yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın diye dua ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Çanakkale Savaşları için dedelerimiz yaklaşık 700 bin kişilik bir ordu kurdu.
Dünyada Türk olmak zordur. Herkesle mücadele edeceksin çünkü. Türk olmamak daha zordur. Türk'le mücadele edeceksin.
Çanakkale şahit, düşmandan azdı, diş ile tırnakla siperler kazdı.
Allah yolumuzu açık etsin validem. Yavuz, yiğidim, ninen sana emanet.
Kuzularım, Allah'a emanet olun.
Çanakkale geçilmemiştir tamam ama çok büyük bedeller ödeyerek geçilmemiştir. Davrandı Mehmet. Bir adım, bir adım daha düşüverdi bir Mehmet'in üstüne. Ardından bir başka Mehmet yürüdü. Mehmetlerin ardından Mehmetler, Mehmetler.